Düşündüğümüz şu, bizim e, emekli maaşımız hani kök, dal, yaprak ayırdılar ya üçe. Kök maaşımıza vurmuyor zaten. Velev ki diyelim vuruyor, sadaka niyetine üstünü devlet tamamlıyor ya, on dört bin altı yüz altmış dokuz. Biz e, hani bir yoksulluk sınırı vardır, bir fakirlik sınırı var. Biz bitkisel hayatta yaşıyoruz. Hele kirada oturuyorsan, hele bir de telefon kullanıyorsan, telefon faturası, elektrik, suyu, doğalgaz. Ya düşün, artık düşüne düşüne bir dert sahibi olduk kızım. Yani şimdi düşünmek bir çözüm değil ki. Yani bizi yönetenlerin düşünmesi gerekiyor. Yani bilmiyorum, ben altmış üç yaşındayım. Ben ülke ilk defa bu kadar fakir görüyorum insanlar. Ya temel ihtiyaçlarımızdan vazgeçtik ya. Yani emekli, yaşlı, o da insandır. Ya biz zamanında bu ülkenin üretiminde katkıda bulunduk. Bugünkü yaşayan insanların bugünkü şeyini biz sağladık. Biz ürettik, biz var ettik. Ya emekliyim demekten utanıyorum ya. Dilenci konumuna düşmüşüz. Ben bizi yönetenlere şunu söylüyorum. Bu toprağın altı da var. Allah var diyorum, Allah. Herkes az çok inanıyor Allah'a. Kimse dinsiz de değildir. Herkesin o içindeki o Allah'ın sesi olan vicdan dediğimiz şey var ya, Allah'ın sesidir. Herkesin vicdanına sesleniyorum. Kim yetkiliyse, kim sorumluysa, kim yönetiyorsa onların vicdanına sesleniyorum. Allah var, bir toprağın altı da var.
Her şey pahalı. Geldik kaç para harcadın, aldığın bu. Artı diyorum ki baştaki insin de millet huzur bulsun. E, her gün bir zam, senede iki kuruş emeklilere, çalışan iki kuruş maaş veriliyor. Her gün zam geliyor. Her gün kalkıyor zamlarla uyanıyoruz. Böyle nasıl bir kanun, nasıl bir adalet? Yani bıktı millet, bıktı. Ona oy verenler de bıktı. Kararı gör de, insanları duy da, kararını ver de artı en köşkünden.
Biz emekliler olarak saraya iade edeceğiz o parayı. Gerçekten edeceğiz. Ayıp ya, hakikaten ayıp. Gelsinler de bir baksınlar. Bir baksınlar, gelsinler bir baksınlar buraya. Öyle oturup da o mecliste öyle kürsülerden beşlik simit gibi ahkam kesmenin alemi yok. Gelsin bir baksın vatandaşa. Yazıklar olsun. İnancımızı kaybettik ya. Gerçekten.
Ya bir de iyisi kimse ona verelim abi kızım.
Yazık günah o insanlara.
Bir de iyisini söylen de o iyi insanlar kimse ona verelim. Doğru mu? Her şey diyelim dünya yerinden oynuyor ya. Bir de bir bunları düşünmek lazım. Ya güzel insanlar.
on dört bin lira alıyor adam.
Tamam mı?
Kök maaşa yansıtacak şimdi yine on dört alacak.
<laughs>
Bir koli yumurta olmuş yüz on lira.
Baştan insan Doğru da.
Vişnenin kilosu altı yüz bin lira. Beyler, bizi yöneten beyler. En kötü, en kötü ev kirası bugün Ankara'da yirmi bin lira. Durdu durdu, yüzde yirmi dört, yirmi beş zam koydu doğalgaza. Hani doğalgaz bulduyduk, ne oldu? Yazık, günah ya. Hakikaten yazık yani. Ha zaten onlar yanına yanaşılmıyor.
Soğuk oldu, soğuk oldu, şey ondan oldu ya.
yüz on lira kilosu.
Hep memleketin hiç benim iki yüz dalım var. iki yüz tane dalım var. Bir tane bir çiçekten kırıldıydı. Allah'tan dondu. Yok, bu sene yok. Ondan pahalılık olur tabii. Doğru mu? Olmadı mı diye o bir.
Dürüstlük, dürüstlük ama yok. Ne eder? Zam verse ne olur, vermese ne olur? Dürüstlük olmadıktan sonra.
Yaz geldi mi domates biber düşüyor ya, enflasyonu yazın domates biber düşüyor ya, ona göre ayarlıyorlar. Bana verdiği, bana verdiği iki lira para, ben otuz lira emek vermişim, bana verdiği iki lira para yani. Kızım zam gelmeyen ne var, hiçbir şey var mı? Adam emekliye bakmıyor, emekliyi gözden çıkarmış. Gerçek söylüyorum, emekli adam gözden çıkarmış. Emekliyi gözden çıkarmıyor, yok, yok, emekliyi gözden çıkarmış. Yani benim aldığım bir ev kirası değil. Ben alıyorum on beş lira, ev kirası olmuş yirmi beş lira yani. Enflasyon da işte domates bibere göre ayarlıyorlar, yüzde bir nokta otuz yedi kuruş. O yaz gelince hani zepse düşüyor, onlar baştakiler ona göre ayarlıyor enflasyonu. Bu işin şeyi böyle yani. Adam emekliyi gözden çıkarmışlar.
Ben iki bin ikide emekli olduğumda asgari ücret yüz seksen lira. Benim maaşım üç yüz altmış liraydı. Yani asgari ücretin bir buçuk misliydi, anlatabiliyor muyum? Şimdi cebimizden parayı çaldılar. Ben şimdi on altı bin lira alıyorum. Kesesinden bir şey vermiyor. Ben yirmi yedi sene on ay prim ödedim. Benim primimden bana verse yetiyor. Bu hırsız Mehmet Şimşek Maliye Bakanlığı söylüyor. Zaten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı da değil, İngiliz vatandaşı. Onun için Türk düşmanı gibi davranıyorlar. Ne zamana kadar, nereye kadar bilemiyorum. Allah bu, şöyle bir bak. Burada kahveye gidemiyor ya, bir çay içemiyor. Bir çay içemiyor. Akşam giderken bunların çoğunu evden koyuyorlar da öyle geliyorlar, anlatabiliyor muyum? Kalabalık etmeyin diye. Akşam giderken biri bir tavuk alıp bir kilo kıyma alıp da gidebilen var mı? Yok. Yok böyle bir şey. Ama hala zoru geride bıraktık. Zoru geride bıraktık. Zoru bu millet yaşıyor. Yazıklar olsun. yirmi üç senede bu memleketi bu hale soktular ya. Yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Anlatabiliyor muyum? Kızım ya iki Temmuz'da ya iki Ağustos'ta bunlar zam verirler. Niye?
Önündeki altı aya devalüasyona takılmasın diye. E bu memleketi hep kurnazlığıyla, Rabbena hep bela, hep ceplerine bu memleketi bu hale getirenlere yazıklar olsun diyor.
Şimdi bu aldığım maaş benim e, on beş bin yüz lira maaş alıyorum. Dört tane çocuğum var. Bir tanesi de cezaevinde. İki tanesi e, kız üniversiteye hazırlanıyor. Liseyi bitirdi. Bu parayla nasıl geçinebiliriz? Ben bunu başımızdaki insanlara yani iletirseniz mutlu olurum, sevinirim. Şu an çalışamıyoruz. Hiçbir yerde mi gelirimiz yok. Sadece belediyeden aldığım yardımlarla evimin kirası on bin lira. Eşim temizlik işlerine gidiyor haftada bir sefer. Niye gitsin? Niye çalışsın? Ee, bizim aldığımız emekli maaşı on beş bin yüz lirayla on bin lira ev kirası veriyorum. Nasıl geçineceğiz yani? Bunu bizim başımıza, bizi yöneten, bizim vekillerimiz, bakanlarımız, cumhurbaşkanımız hepsine söylüyorum. Eğer ki onlar bu paralarla falan geçinebiliyorlarsa biz de geçiniriz.
Ya iyi ki devlete güvenip zamanla bir şeyler yapmışız ki yoksa açtık. Çünkü bu durumda zaten kesiliyor. Şöyle diyelim, enflasyonu az göstere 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 zaten kırpmış. Şimdiden sonra verse ne olur, vermezse o nedir ki?
Çok çok düşük, çok düşük. Zaten biz kiradayız. Bir de kiralar. Ondan sonra ne bileyim yani o kadar zor bir durumdayız ki. İnanın ben engelliyim. Hiç e, bir şeyden şey yapamıyoruz. Çok zor geçiniyoruz. Yani bize maaşımız normalde bizim kırk elli bin lira olması ki ben memur emeklisiyim. En düşüğü biz alıyoruz. Evet, on dört bin olanlar da çok düşük alıyor. Aynen, aynen. Çok az. Yani devede kulak. Yani koca denize bir damla bu demek. Yani ben e, hiç tasvip etmiyorum.
He, değil mi? E hikayeden geyik bunların hepsi. Hikaye. Yani milleti aldatıyor zannediyorlar ama bu milletin son patlama noktasını deniyorlar herhalde. Allah göstermesin, öyle bir patlama noktasına gelmesin diyoruz. Başka ne diyelim?
Vallahi hiç vermeseydi bundan iyiydi yani. Ya yüzde o kadar ne yetecek ya? Zaten emeklinin ev kirası on beş yirmi bin lira. Bin lira vermiş, iki bin lira vermiş. Bir şeye yaramaz ki. Hayat çok pahalı. Tek kurtuluş ne bileyim bu şekilde giderse bizler için büyük bir sıkıntı yani. İnşallah bir gün bundan da kurtuluruz.
Ya kiraz alıp da yeğenim kiraz istedi, onu veremedim. Yani yok mu alırsın. Kart, kart, kart nereye kadar? Kim yediyse hakkımı helal etmiyorum emekli olarak. on bir yıllık emekliyim ya, bu kadar olur mu? O zaman bir dönemde sigortam çok zor şartlarla Ödedim. Hani işe çalıştık çalışmadık S S K'dan emekliyim. Anlatabiliyor muyum? Yani hani tarafsızım ama ben kendi hakkımı kim yiyorsa ona helal etmiyorum emekli olarak. Bu kadar söyleyebiliyorum. Böyle yani ya doğalgaza yüzde yirmi dört zam geldi. Artık doğalgazı kullanmıyoruz. Köyde de tüpte çok pahalı. Artık hay- hayvanda yok ki tezek kullanalım.